Arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Kaan Ogan. Trenbolon asetat steroid dünyasının en güçlü bileşiklerinden biri olarak bilinir. Ama gerçekten düşündüğünüz kadar etkili mi ve daha da önemlisi yan etkileri neler? Bugün bunlardan konuşacağız. Trenbolon asetat ne kadar veteriner kullanımı için geliştirilmiş bir anabolik steroid türü olsa da çok fazla spor camiasında insanlar tarafından kullandığı bilinir. Kas kütlesini ve gücü arttırmada inanılmaz etkilidir. Hem bulk hem de definasyon dönemlerinde kullanılır. Çünkü yağ yakımında da çok ciddi şekilde sizlere destek olur. Ancak bu gücün bir bedeli var. Kas büyümesini maksimum seviyeye çıkarır. Azot tutumunu arttırır, yani kas kaybı minimuma iner. Büyüme hormonunu ve IGF-1 seviyelerini yükseltir. Böylece iyileşme süreci hızlanır. Yağ yakımını destekler. Çünkü metabolizmayı ciddi anlamda destekler. Sert ve dolgun bir kas görüntüsü sağlar. Ama trenbolon sadece pozitif etkiler sunmaz. Yan etkileri çok ciddi olabilir. Yoğun androjenik etkileri akne, saç dökülmesi ve agresif ruh hali gibidir. Tren öksürüğü kullanıcıların çok çok iyi bildiği enjeksiyon sonrası gelen ani bir öksürüktür. Uyku problemleri ve gece terlemeleri prolaktin ve progesteron etkisiyle libido değişikliklerine sebep olabilir. Kardiyovasküler riskleri ise LDL ve HDL kolesterolü düşürmesidir. Kullanıcılar genellikle 50 ve 100 mg arasında değişen dozajlar kullanır. Ama unutmayın, bu tıbbi olarak onaylanmış bir kullanım değildir. Herkesin toleransı ve intoleransı farklıdır. Trenbolon asetat steroidler arasında gerçekten bir canavar. Ama doğru bilgi ve dikkatli kullanım olmadan ciddi sağlık riskleri yaratabilir.